Evet arkadaşlar, ikinci kaplumbağa kurtarma videomuz başlıyor. Evet, operasyon başladı şu anda. Evet, kaplumbağa yolun ortasında, bu ikinci. Bugün herhalde kaplumbağaların yoldan geçiş günü. Evet, Adem arkadaşımız kaplumbağayı kurtardı. Yama aşağı bıraktı. Bu sefer de ters dönüp de hayvan. Evet, kurtarıldı. Şu an Adem kurtardı. Ama bu niye agadı Mustafa? Mustafa bu niye agadı?
Torba o, torba, boş torba.
Evet, boş.
Evet, boş torba.
Evet. Kapka diyoruz arkadaşlar. Kurtardık. Hayvan kurtar. O ne? O ne? Evet, videomuzu kapatmadan yeni bir kaplumbağa daha. Yeni bir kaplumbağa daha kurtarıyoruz. Gene Adem arkadaşımız tarafından kurtarılacak. Arkadaşlar bugün bu kaplumbağa kurtarışımız 3. özel güvenlik görevlisi Hayır, hayır, hayır. Hayır, evet. Bir an kafası çalışmadı ama.
<laughs>
Kendisi de oruç olduğu için arkadaşımız. Evet arkadaşlar, ikinci.
İnşallah Adem Aga'nın heybeti yerinde, kilosu yerinde Adem Aga'nın.